Bazen farkında bile olmadan başkalarının oyununa geliyoruz. Tatlı dille yaklaşıyorlar, iyi niyetini kullanıyorlar, seni suçlu hissettiriyorlar ve sen ne olduğunu anlayamadan onların istediği gibi davranmaya başlıyorsun. Kendi kararlarını değil, onların yönlendirmeleriyle şekillenen bir hayat yaşıyorsun. Sözde dostlar, aileden biri gibi davranan yabancılar, seni destekliyor gibi görünen ama içten içe seni kontrol eden insanlar, hepsi aynı oyunun farklı yüzleri. Bu video artık bu oyunu bozman için var. Artık yönlendirilen değil, yöneten olman için. Artık kurban değil, karar veren kişi olman için. Sana manipülasyonu nasıl fark edeceğini, nasıl dur diyeceğini ve bu sinsi baskılardan nasıl özgürleşeceğini anlatacağım. Mesele sadece başkalarına hayır demek değil, mesele kendine artık yeter demek. Hazırsan başlıyoruz. Herkesi memnun etmeye çalışmaktan vazgeç. İyi niyetli olmak güzeldir ama sınır koymadan yapılan her iyilik seni zamanla zayıf bir karaktere dönüştürür. İnsanlar senin sabrını değil, sınırlarını test eder. Ne kadar evet dersen o kadar daha fazlasını isterler. O yüzden kimseye sürekli kendini ispatlamak zorunda değilsin. Hayat, başkalarının beklentilerini karşılama yarışması değildir. Birine hayır demek, kendine evet demektir. Sınır çizmeyen insanlar bir süre sonra başkalarının çizdiği sınırlar içinde hapsolur. Kimseye seni sevdirme çabasıyla kendini küçültme. Duygusal oyunları tanımayı öğren. Manipülasyonun en sinsi hali duygular üzerinden yapılan baskıdır. Suçluluk, utanç, minnet, bunları sana karşı kullanan herkes seni kontrol etmek ister. Bunca şeyi senin için yaptım diyerek seni borçlu hissettiren biri seni özgür biri olarak değil, bir proje olarak görüyordur. Duygularını kontrol edemeyen değil, senin duygularını kontrol eden kişi senin ruhunu da yönlendirir. Bu oyunu bozmanın ilk adımı oyun oynandığını fark etmektir. Duygusal şantaj sevgiden değil, güçten beslenir. Gerçek sevgi özgürlük ister, baskı değil. İletişiminde net ol. Ne düşündüğünü dolandırmadan açıkça ifade et. Ne istediğini net söyle. Manipülatörler muğlak sözlerden beslenir. Belirsizlik onların mayın tarlasıdır. Ben ne yapacağımı bilemedim dediğin her anda ipler onların elindedir. Hayat netlik ister. Kararsızlık kontrolün kapısını başkasına açar. Ben böyle düşünüyorum ve arkasındayım demeyi öğren.
İletişimin bir silah değil, bir kalkan olsun. Sözlerin netse seni yönlendirmek isteyen biri o duvara çarpacaktır. Cesaret bazen bir cümlede başlar. Sınır koymayı öğren. Hayır diyemeyen bir insan kendi hayatını başkalarına devretmiş olur. Sana istemediğin işleri dayatan, duygusal baskı yapan, zamanını çalan herkes sınır ihlalindedir. Bu dünyada herkese evet diyen biri en çok kendisine hayır der. Kendini korumak istiyorsan önce mesafeni belirle. Herkesle her şeyi paylaşmak zorunda değilsin. İnsanlara neyi, ne kadar vereceğini sen belirlersin. Onlar değil. Ve unutma, sınır koyduğunda giden biri varsa zaten kalmaya niyeti yoktu. Kaliteyi sınırlar belirler. Onay bağımlılığından kurtul. Birilerinin seni takdir etmesine, her kararında onaylamasına ihtiyaç duyuyorsan yönlendirilmeye açıksındır. Manipülatörler seni överek yükseltir, sonra bir hamlede indirir. Kendi kararlarını başkalarının alkışına göre değil, kendi değerlerine göre almalısın. Acaba yanlış mı yapıyorum diye düşündüğün an onların gölgesi düşer zihnine. Onay bağımlılığı ruhun zinciridir. Ne zaman kendi iç sesine kulak verirsen işte o zaman gerçekten özgürsün. Kendi değerini dışarıdan değil, içeriden inşa et. Sessizliği dinlemeyi bil. Sürekli konuşan, sürekli anlatan bir zihin manipülasyona en açık zihindir. Çünkü düşünmeye fırsat bırakmaz. Sessizlik sana düşünme alanı sunar. Birisi sana baskı yaparken hemen cevap verme. Bekle. Derin bir nefes al. Zihnini toparla. Sessizliğin gücü kelimelerin gürültüsünden büyüktür. Manipülatörler seni paniğe sokmak, seni hızla ikna etmek ister. Ama sen durmayı bildiğinde onların taktikleri boşa çıkar. Sessizlik bir zırhtır. Onu taşıyabilen kişi hiçbir sözle yaralanmaz. Gerektiğinde uzaklaş. Her ilişki sürdürülecek kadar değerli değildir. Bazı insanlar sadece seni kontrol etmek için hayatında kalır. Sana zarar veren bir ilişkide direnmek yalnız kalmaktan daha kötüdür. Gitmeyi bilmeyen kendi kalbinde esir olur. Bir ortam seni yoruyorsa, bir insan seni sürekli aşağı çekiyorsa orada kalmak sana hiçbir şey kazandırmaz. Uzaklaşmak zayıflık değil, akıldır. Sessizce dimdik yürümek bazen en büyük cevaptır. Seni yoran hiçbir şeyi taşımak zorunda değilsin. Bilgiye ve sezgine güven.
İçinde yükselen o bir şeyler yanlış hissini asla bastırma. Mantık ve sezgi birlikte çalıştığında manipülasyona geçit vermez. Sana eksik bilgi sunan, detayları gizleyen birinin amacı seni yönlendirmektir. Onların anlattığıyla yetinme. Araştır, sorgula. Sessiz kaldıkları yerdeki boşlukları doldur. Zihin bir süzgeçtir, her duyduğunu içeri almamalı. Bilgiyle güçlen, sezgiyle yön bul. Bu ikisi birleştiğinde kimse seni kendi oyununun parçası haline getiremez. Senden gizlenenleri fark et. Bazı insanlar her şeyi anlatıyormuş gibi yapar ama en kritik detayları saklar. Bu da bir manipülasyon biçimidir. Eksik bilgiyle seni yönlendirmek isterler. Sana neyin söylenmediğine dikkat et. O eksiklik niyetin göstergesidir. Şeffaflık yoksa güven de yoktur. Bir şey sürekli muğlak kalıyorsa birileri seni yönlendirmeye çalışıyordur. Gerçek ilişkilerde açıklık vardır. Gizlilik varsa kontrol arzusu da vardır. Ve sen kimsenin gölgesinde yaşamak zorunda değilsin. Kendi değerini sen belirle. Kendine nasıl baktığın, başkalarının sana nasıl davranacağını belirler. Eğer kendini yetersiz, önemsiz, değersiz hissediyorsan, seni kontrol etmek isteyenler o boşluğu doldurmaya çalışır. Ve sen de o sahte desteğe tutunursun. Oysa senin değerin kimsenin onayına bağlı değil. Kimseden üstün değilsin ama kimsenin kölesi de değilsin. Ayakta durmak için birilerine ihtiyaç duyuyorsan, seni ayakta tutan şey kendi gücün değil. O yüzden ayağa kalk, omuzlarını dikleştir. Kendi değerini tanı ve onu koru. Kimseye kendini ispatlama çünkü zaten yeterlisin. Artık gözün açık. Artık seni yönlendirmeye çalışanları tanıyorsun. Tatlı sözlerin arkasına saklanan niyetleri, suçluluk hissiyle seni diz çöktürmek isteyen oyunları, hepsini birer birer fark ettin. Unutma, kimse senin aklından üstün değil. Kimse senin hayatını senin yerine yaşamamalı. Ne kadar yakın olursa olsun seni manipüle etmeye çalışan biri sana dost değildir. Bu dünyada sağlam durmak istiyorsan önce zihnini korumalısın. Sana zarar veren her ilişkiden, seni yönlendiren her baskıdan özgürleş. Çünkü sen kendi yolunu çizecek kadar güçlüsün. Birilerinin kontrol ettiği biri olma. Kontrolü eline al ve asla kimsenin kuklası olma.